Merhaba arkadaşlar. Şok açıklamayı dün gece meclisten Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den dinlemiştik. EYT konusunda ay sonuna kadar aslında mühlet istedi diyebiliriz. Merakla beklenen EYT düzenlemesi hakkında konuştu Sayın Bilgin. EYT için en kapsamlı düzenlemeyi yapacağız dedi. Sayın Bilgin gerçekçi bir çalışma yapacakları vurgusunu yaparken özel sektöre ve kamuya yansıyacak yük ortaya çıktıktan sonra açıklama yapacaklarını kaydetti arkadaşlar. Mecliste görmüşsünüzdür muhakkak, özellikle muhalefet kanadının sandalyelerinden, masalarından EYT konusu sık sık soruldu kendisine. Ne yazık ki konuşmasının sonuna sakladı EYT meselesini. EYT konusunda da en açık ifadesiyle ay sonuna kadar mühlet istedi. Sayın Erdoğan'la paylaşacağını söyledi. Ayın sonuna kadar bu iş yetişecek dedi arkadaşlar. Her kesimi dinlediklerini vurguluyor Sayın Bilgin. Son olarak odaları dinlemeye başladıklarını söylüyor. Meselenin bir boyutunda iş adamlarının kıdem tazminatı konusu olduğunu vurguluyor. Biliyorsunuz son günlerde özellikle EYT meselesi yasalaşmadan önce Aralık ayını işaret etmişti Sayın Bilgin. Bu kapsamda özellikle işveren tarafı EYT mağdurlarının hepsini birden nasıl emekli edeceğiz? Bunların kıdem tazminatını nasıl vereceğiz? Devlet bize destek çıksın demişti. Sayın Vedat Bilgin de bu konuya parmak basıyor. Tabii ki destek çıkacağız demeye getiriyor arkadaşlar. Ayın sonuna kadar getireceğimi söylemiştim diyor. Ocak ayına sarkmaz umarım diyor. En kapsamlı düzenlemeyi yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın diyor. Ama o kadar soruya rağmen, o kadar CHP'li, İYİ Partili, muhalefetten tüm milletvekillerinin sorularına rağmen EYT hakkında son günlerde gelen hani bir yaş sınırı olacak dedikodusuna bir cevap vermedi. Bu kulis bilgisi gerçek ya da yanlış demedi arkadaşlar. Umuyoruz ayın sonuna kadar yetişsin. Umuyoruz kapsamlı güzel bir çalışma olsun. Umuyoruz artık EYT mağdurları rahat bir oh çeksin arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşalım. Peki sizin beklentileriniz neler? İktidarın bu davranışlarını, bu sözlerini samimi buluyor musunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.